Kubur kusası.
Eli kolu çekile.
Hıştıya gelesi.
Murad'ın gözünde kala.
De yeter be, pes ettim vallahi yeter. Uş. Ya kızım sen anlamıyor musun? Bu Baran'ın sevdalısı var ha.
Ee, tamam. Ben de sevdalısını almasın demiyorum. Onu da kum olarak alsın işte.
Vii, kuma. Kız hangi devirde yaşıyorsun sen?
Senin yaşadığın devirde yaşıyorum Nazgül. Niye? Kalender Hanım'ın üç tane karısı yok mu?
Ya var var da.
Ee?
Allah yarabbi ya. Ya sen onu ne örnek alıyorsun? O örnek değil. İbret, ibret.
Hayırdır kız? Kimmiş o ibret?
Ana! Kız, sen Türkmen değil misin?
He, Türkmenim. Adım da Türkmen, soyum da Türkmen çok şükür.
Ben seni çok duydum biliyor musun? O yüzden hemen anladım kim olduğunu.
Öyle mi? He, tanırlar, severler beni çok şükür. Ne diye duydun?
Kalluk diye.
Kaluk derken ne?
Kalluk kalluğu dakikada tanırmış.
O senin kendi problemin canım benim. Ben kaluk maluk değilim çok şükür.
Niye? Mutfakta öyle demiyordun ya Halti.
Kız, Türkmen abla ne ara evlendin sen?
Yok, ben evlenmedim. Ama öyle evde kaldığımdan filan değil yani. Benim öyle ıı, kişisel, kendi bilinçli bizzat şahsen tercihim, kararım bu.
He, ben de öyle diyordum biliyor musun? Hatta bu yüzden iki tane üniversite bitirdim.
Vah! Kız üniversiteyle ne alakası var bunun?
Evlenmedim ama evde kaldığımdan değil. Bizzat şahsen kendim okul okuduğumdan diyebilmek için.
Aa, kız ne güzel fikirmiş bu. Benim niye hiç aklıma gelmedi ya?
Hatta üçüncü üniversiteye başladım da gerek kalmadı işte.
Niye? Daha iyi bir bahane mi buldun?
Yok. Baran kaçırdı ya beni.
Kız var ya, hakikaten bu sadece kalık değil, azıcık da saf ha. Baran'ın kendisiyle evleneceğine inanıyor.
Durun! Durun. Herkes dinlesin beni. Bu bendeki inanç değil. Bu bendeki hırs. Ömrü hayatımda ilk kez bir erkeğin eli elime değdi. Kaçırdı beni. Sence ben de bu fırsatı kaçıracak göz var mı? Ha?
Oy. Abo, abo.
Daha iyisin değil mi? Hı?
İyi mi gidelim gülüm? Ne olacak şimdi? Ne yapacak?
Sen hiç merak etme. Babam bu işi çözer, bizi kurtarır, tamam mı?
Vay vay! Nasıl bir kadrim varmış arkadaş? Her gittiğim yerde bir tane kaluk buluyorum. Kendime musallat ediyorum.
Sen hiç merak etme, ben seni kimselere bırakmam.
Bırakman dermişinim. Allah'ıma ben de seni ne kimseye gelin ederim, ne ben başkasına gelin ol... Aman damat olurum. <laughs> Yakarım lan bu dünyayı, yakarım!
Üf, abi aman gözünü seveyim bak kurbanın olayım sen hiçbir şey yapma artık. Sen durumu ne kadar kurtarmaya çalışsan o kadar berbat ediyorsun.
Hele hele laflara bak, ağzına yılan dolasıca.
Benim mi? Allah Allah ben ne yaptım? Ben mi dedim sana git kızı kaçır diye?
Sus! Halen konuşuyor.
Şuna bak ya.
Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler. Ben size Elzem'i getirdim çünkü Elzem Şirin'i merak ediyordu da. Bak Elzem, bu Şirin yani Baran'ın yavuklusu.
Çok memnun oldum. Ben de yavuklunun müstakbel karısı olacağım inşallah. Sen de bir zahmet aradan çekilirsin ha? Ay kız.
Ne diyorsun sen bacım?
Bacı deme, lazım olacak. Sözüm diyeceksin civanım.
Ucuna varsa ki aman ne diyor bu?
Diyorum ki mobilyaları bizim sokağın köşesindeki mağazadan alırız. Orada böyle çok güzel altın oymalı bir takım vardı.
Oy derken?
Döşemesi de taşlı.
Şirinim. Bari bu rüyada, bu rüya olsun.
He. He, sen hiç merak etme. Rüya gibi bir düğünümüz olacak. Benim abim hiçbir masraftan çekinmez.
Vallahi ben de şimdi çekinmeyeceğim. Allah ne verdiyse girişeceğim ha.
Bize yakışmaz kız.
Nasıl yakışmaz? El elden giriştik mi hallolur bütün işler, öyle değil mi Nazgül?
Vallahi küçük dilimi yuttuğumdan ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben biliyorum, ben biliyorum. Bu bildiğin kendi kendine gelin güvey oluyor. Arsız. <clears throat> Bana bak. Sen çekil bakayım abimin yanından. Çekil, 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 çekil.
Kız, abi mi dedin?
He.
Yoksa sen benim görümcem misin ha? <laughs> Baran, ailemiz giderek genişliyor ha.
Ailesi kız. Biz seninle olsak olsak ahiretlik oluruk.
Sen hiç merak etme. Ben senin ahirette bile peşini bırakmam.
Ya sen ne yapışkan bir şeysin öyle.
Kız, öyle deme. Kadın dedin kocasına sahip çıkmalı. Öyle değil mi görümceciğim?
Size bir şey diyeyim mi? Biz bence hepimiz birden uyuyakaldık ve aynı kabusu görüyoruz.
Ne yok? Baran'ım, gelinimin omuzu açık olsa kızman değil mi?
Ya Rabbi.
Çok değil ha. Aha.
Sen var ya.
Dur. Ya dur. Uy nefesine kurban olurum.
Dur yapma. Dur. Bize yakışmaz. Kız dur. Kız bırak. Kız bırak. Çekil ben çekeceğim. Çekil. Kız kilitlenmiş ayrılmıyor. Abi uyan abi.
Ay pardon pardon sana vurdum.
Bize yakışmaz. Kız dur. Yakışmaz ya. Ya.
Ay vallahi.
Kız Yeno, kalk da yerine yat.
Yok yok, ben böyle çok mutluyum.
Ay ben de öyle mutlu, öyle mutluyum ki. Vallahi kalkıp her birinize tek tek sarılasım geliyor.
Aman aman eksik kalsın Asiye, sen bizi uzaktan sev canım.
<laughs>
Vallahi bu Şirin'in kaçırılmama meselesi benim aklıma hiç yatmıyor ha. Bu işin içinde bir iş var, ben deyim.
Su!
Anam.
Su bir bardak su! Su, su verin ölmüşlerin ruhuna gitsin. Su, su.
Oh yarasın.
Ama hayırdır senin betin benzin atmış sebep?
Bu dolanlar var ya bu dolanlar. Bunlar Şirin'imi kaçırmamışlar ama ve lakin gelinimle dünürümü kaçırmışlar.
Ne?
Ne ya?
Ay bak sen Allah'ın işine.
Ya kardeş sizde hiç utanma yok mu, arlanma yok mu? Bir de zil çakıp oynasaydınız bari.
Vallahi onu da yapabiliriz ha.
Ayşe!
Ağam.
Yazıklar olsun size.
E sen bize niye kızıyorsun ki şimdi? E takdiri ilahi.
Möteber, Möteber benim canımı daha fazla sıkmadan açın kulağınızla iyi dinleyin. Bu işten, bu meseleden Hazar'ın haberi yok. Yok ve de olmayacak. Hazar boş durmaz. Şimdi tutar Kamelyalı'yı arar. Bu sebeple Kamelyalı'ya hiçbir şey söylenmeyecek. Fermuarlar kapatılacak, kimseye hiçbir şey denmeyecek. Asiye, anlaşıldı mı, tamam mı?
Tamam.
Möteber tamam mı?
E, tamam.
Ya, tamamdır ağam, sen söylemeden bak ben hemen fermuarımı kapıyorum.
Aferin. Kimseye hiçbir şey demek yok.
Sen hiç merak etmeyesin babacığım.
Tamam değil mi? De haydi.
Ah, karılar! Ha bu benim son zamanlarda aldığım en güzel, en müjdeli haberdir ya.
Ay, ay bu, bu, bu haberi şimdi e, Kamil Başı'ya fişteklemedikten sonra bu müjdenin ne gibi manası var?
Vallahi ağamı duydunuz. Yani bu kadar tembihlemese ben gider söylerdim ama bu sefer çok ciddi. Ha gider bir şey söylersek hepimizi mahveder.
Ne oluyor Ayşe, niye ağzını burnunu oynatıyorsun? Aç şunu fermanı. Aç fermanı. Aç.
Ama ne yapayım?
Ya ablam tamam biz söz vermiş olabiliriz. Ama Gülistan bacı herhangi bir yemin etmedi, herhangi bir söz vermedi. Bu müjdeli haberi o verebilir.
Evet.
Aa, karılar siz ne dersiniz? Hiçbir şey anlamadım ben.
Bacım, sen bu yeni gelinlik mevzundan kurtulmak istiyor mu, istemiyor mu?
İstemek de laf mı? Allah'tan tek muradım budur vallahi.
Tamam işte. Sen bizim dediklerimizi edeceksin. Biz de seni yeni gelinlikten kurtaracağız.
Tamam, tamam. Nedir istediğiniz?
Kız, Gülistan bacı. Şimdi az önce bize ağamıza söylemeyin diye tembihlediğin şeyi gidip Kamil'i bacıya anlatacağım. E, yeni gelinliğe de çok papa diyeceksin ha?
Aman ayıptır günahtır be ya. Gacının yüreğine inecek.
Sahne, sahne neresine iner? Yani ya, e, Kamilla Hanım'ın bir ana olarak bunları bilmeye hakkı yok mudur canım?
Siz o gacıyı düşündüğünüzden yapmazsınız ki. Ben bilmem sanki sizin derdiniz ne.
Allah Allah, neyse ne canım. Vallahi sen bilirsin, karar senin. İster bizim dediklerimizi yapar yeni gelinlikten kurtulursun. İstersen ömür boyu yeni gelin olarak ha böyle kalırsın.
Heh. Evet Gülistan bacı, son kararın nedir? Bak iyi düşün, tamam mı? Üçe kadar sayacağım. Üç.
<laughs> Tamam tamam. Ne isterseniz yapacağım. Kurtarın beni bu yeni gelinlikten.
Aferin kız. Akıllı gacıymışsın.
He. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi hadi düş önümüze hadi.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Vay haybesre kılıklılar. Düşürdüler ağlarına yine birini.
Zor biliyorum. Belki hala seviyorum seni. Her geçen gün biraz daha fazla kırılıyorum. Mutlu bir son yok mu bize? Kamil yok mu kocacığım?
Ayrılık zor biliyorum.
Zor biliyorum.
Belki hala seviyorum seni.
Hala seviyorum seni kocacığım.
Her geçen gün biraz daha fazla kırılıyorum.
Geçen gün biraz daha fazla kırılıyorum.
Mutlu bir son yok mu bize?
Yok mu bize?
Yanıyor içim, bu nasıl acı?
Yanıyor işim. Bu nasıl acı?
Nasıl olursun bana yabancı?
Son bana yabancı.
Üzerime sanki gözlerin yıkıldı.
Anam Kamil geldi. Burnumda aktı. Aa, benim kocacığım geldi.
Ölüme bırakma.
Sus be sen. Bir sus be. Allah Allah. Ne işiniz var ben burada? Allah Allah. Sizinle uğraşamayacağım ben. Gidin evinize.
Biz sana destek olmaya geldik Kamilla bacı.
İstemem ben be destek mesek. Allah Allah. Uğraşmayacağım sizinle. Haydi belki kış kış evinize.
Birazdan duyacağın haberden sonra bizlere ihtiyacın olacak Kamilla bacı.
Karılar ne diyorsunuz ben siz? Ben anlamıyorum sizi be. Ne diyorsunuz?
E, kara haber Kamili bacı, kara haber.
Kara haber. <laughs> Kamil beni boşuyor mu yoksa?
Yok yok Kamilla bacı, daha kara bir haber. Böyle katran karası bir haber.
Katran karası. Kamil öldü mü?
Yok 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 Kamili bacı yok. E, Gülistan bacı de haydi anlat. E, bizler yeminli kumalarık da.
Kız ne söyleyecekseniz söyleyin ben. Ne oldu ya? <laughs> Bella'ya bir şey oldu.
Yok yok yani bir şey olup olmadığını daha bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz mu?
Şöyle e, Bella ile kocanı kaçırmışlar.
Ne? Kaçırmışlar mı? Portekiz mafyası mı kaçırmış?
Yok, Çukurova mafyası.
Tüh be! Bir Adana il sınırı dışına çıkamadılar ha.
Ben sana olan biteni en baştan anlatacağım. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Karılar oturun siz şöyle. Bak senin, senin daha hiçbir şeyden haberin yok. Biz aslında sana söylemeyeceğiz. Ama ben yemin etmedim ya. Ben şimdi sana hepsini anlatacağım. Bak şimdi senin kızla kocan var ya.
Ha.
Ne yapak, ne yapak? Babamın hakkı var. En iyisi jandarmayı aramak. Yok yok, jandarmayı aramak yok yok. Ne dedi Boran'a? Bir daha dünürünle gelini göremem. Eğer bu işe jandarmayı karıştırırsan dedi. Ya o adama bak, ben neyi karıştırıyorum, neyi karıştırıyorum? Ben hiçbir şey bilmiyorum ki, ne yerlerini biliyorum, ne izlerini biliyorum. Ka- karıştıracak bir şey yok yok.
Galiba ben jandarmayı aramalıyım. Yok yok galiba falan yok. Yok ben jandarmayı aramam lazım gerek.
Abi! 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 Hepimizi kurtaracak harika bir fikir buldum. Nasıl fikir ama?
Ne diyorsun kızım, ne diyorsun, gene geldin? Ne, ne fikri? Daha bir şey söylemedin ki ne?
Abi fikrim geldi diyeyim ya. Bak şimdi Baran Ağa nasılsa kendi evde kalmış kaluğunu çaktıysa sen de ona kendi evde kalmış kaluğunu çakacaksın. Nasıl fikir ama?
Öz! Apır sapır konuşup durma. Ya biraz mantıklı ol.
Niye, bence takas gayet mantıklı yani. Bak şimdi abicim sen bu Boran Ağa'yı alacaksın karşına, diyeceksin ki Boran Ağa, Boran Ağa, bak kardeşim ben senin evde kalmış kaluğunu alırım emme. Sen de benim evde kalmış kaluğumu ki bu ben oluyorum alacaksın yani beni alsın. Nasıl fikir ama?
Diyorsun ki yani kısasa kısas, kaluğa kalk öyle mi?
He, bir nevi pazarlık gibi yani.
Ay, ay, şey, bir, ya, ne, ah. Ya kızım bak, benim kiminle pazarlık masasına oturduğum görülmüş ki ne? Boran Ağa'yla oturayım. De haydi bir de benim bacımın pazarlığı için böyle bir şey olabilir mi? Tövbe tövbe.
Abicim sen niye bu kadar sinirlendin bak. Eğer sen beni bir dinlesen var ya hepimiz mutlu sona kavuşacağız böyle huzurlu günlere. Nasıl fikir ama?
Keçi can derdinde, kasap et derdinde. Türkmen bir aklını fikrini topla Allah'ını seversen.
Abi kurban olayım ne olursun abim. Beni kurtar artık şu evde kalmış kalukluktan.
Kurtaracağım. Kurtaracağım. Ama ve lakin seni değil, gelinimle dünürümü kurtaracağım. O sebeple benim şimdi jandarmayı aramam lazım gerek.
Abo! Ne diyorsun abinin jandarması? Olur mu hiç öyle şey? Eğer kim sen şimdi jandarmayı ararsan o zaman gelininle dünürünü tehlikeye atmış olursun. Ya.
Doğru diyorsun benim bacım, doğru diyorsun ama ve lakin başka çaremiz mi var yine? Ben onların ne yerlerini bileyim, ne izlerini bulayım. Bulamıyorum işte, bulamıyorum.
Ben bulurum, ben bulurum, ben bulurum ben.
Neyi buluyorsun Kamelya Hanım?
Ne olacak kayıpları? Benim kocamla benim kızımı bulurum ben.
Sen nereden biliyorsun kocanla kızının kaybolduğunu yine ha?
Gülistan bacım bana her şeyi anlattı.
Ulan bu Gülistan'da bizim karılar gibi gevşek ağzı çıktı bak.
Bırak şimdi senin az gevşek kart karıları ya Allah Allah. Konumuz şimdi o mu? Benimkilerin hayatı tehlikede. Haydi bakın G P S sinyali sayesinde elimize koymuş gibi bulacak. Haydi.
İyi dün, hoş dün Kamelya Hanım ama ben onları aradım. Telefonları kapalı, telefonu yok, G P S sinyali de yok.
Ya G P S telefonda değil ki.
Nerede?
Gizlisinde.
Kız, senin kocan gizlisi de mi var? Kimimiş kız bu gizlisi?
Sus kız! Sana ne be benim kocamın gizlisinden? Ben yerlerini bulacağım diyorum ya. Haydi be!
Türkmen bacım, de haydi. Eli silah tutan bütün bozok erkeklerine haber sal. Onlara hazır et. Şafak operasyonuna çıkıyoruz. Baskın basanındır.
Hayır abi ya. Ne baskını, ne basanı, ne şafağı, ne operasyonu, ne diyorsunuz siz ya? Bu işi ne bileyim ben konuşmakla olsun, sohbetle olsun, diyalogla olsun, sonracıma pazarlıkla olsun, takasla olsun çözebiliriz. Savaş yok. Bu işi sen, sen, e, ses, seslenerek, seslenerek halledebiliriz bu işi. Bak abicim, ben kendimi feda etmeye hazırım. Ne olursun abi. Bu kalonda yüzünü güldür. Nasıl fikir emme?
De haydi! Allah Allah! Zaten evde kalmışsın. Zaten kalık olmuşsun. Bak sana diyeyim bir gün bir aklı evvel çıkar gelir de seni benden isterse andolsun vermem seni. Tepemin tasını attırma.
Aa!
Ağlama!
Haydi be!
Bağırma! De haydi! Uyguladım. Marş!